Cehennem dediğimiz şey ya bir yer değilse, ya aslında canlı, nefes alan bir fikirse, binlerce yıldır anlattığımız, bizimle birlikte doğan, büyüyen ve sürekli şekil değiştiren bir hikaye. İşte bugün bu fikrin biyografyasına dalıyoruz. Peki bu fikrin izini nasıl süreceğiz? Aslında elimizde çok eski bir harita var, iniş motifi. Hani o bildiğimiz kahramanın ölüler diyarına inip geri döndüğü macera hikayeleri var ya, işte tam olarak o. Sümerlerden Yunan mitolojisine bu arketipik yolculuk bizim rehberimiz olacak. Ve bu fikrin hayat hikayesi dört ana başlıkta karşımıza çıkıyor. Antik çağın o kasvetli, sıkıcı öbür dünyasından başlıyoruz. Sonra bir bakıyoruz Orta Çağın o korkunç işkence odasına dönüşüyor. Rönesans'ta ise kültürel bir süperstar oluyor. Ve en sonunda modern çağda kendi içimize, zihnimizin derinliklerine iniyor. Gerçekten de inanılmaz bir dönüşüm. Hadi en başa gidelim. Öyle ateşlerin, zebanilerin falan olmadığı zamanlara. Öbür dünyanın cezalandırmayla pek bir ilgisi yoktu. Aksine şaşırtıcı derecede sıkıcı ve bürokratikti. Mesela Antik Mısır'a bir bakın. Öldükten sonra sizi bekleyen şey adeta ilahi bir duruşma. Tanrı Osiris'in karşısına çıkıyorsunuz, hayatınızın hesabını veriyorsunuz. Sonra en can alıcı an, kalbiniz adaletin tüyüyle bir terazide tartılıyor. Eğer günahlarınız ağır basarsa, Ammit isimli canavar sizi bir lokmada yutuyor ve puf, varlığınız tamamen sona eriyor. Ceza değil, yok oluş. Yunanlılarda ise durum bambaşka. Akhilleus'un bu sözü her şeyi anlatıyor aslında. Yeryüzündeki en kötü hayat bile ölüler diyarının kralı olmaktan iyidir. Düşünsenize, onların öbür dünyası Hades ne iyi ne de kötü. Sadece kasvetli, renksiz, gölgelerle dolu bir hiçlik. Herkes için aynı. Bu yüzden hayatta kalmak ne olursa olsun en değerli şeydi. Peki ne oldu da her şey değişti? Bu ahlaken tarafsız, gölgeli diyardan ateşli, işkencelerle dolu bir ceza mekanına nasıl geldik? İşte bu hikayemizdeki en büyük kırılma anı. Öbür dünya ne zaman ve neden bu kadar yargılayıcı bir hal aldı? İşte şimdi işler kızışıyor. Ceza fikrinin icadına geldik. Zerdüştlük gibi daha eski inançlardan sızan bu cezalandırıcı öbür dünya düşüncesi özellikle erken Hristiyanlık döneminde öyle bir benimsendi ki adeta bir yangın gibi yayılarak bütün bir hayal dünyasını ateşe verdi. Ve bu yangını körükleyen şey o dönemin bestsellerları, yani görü edebiyatıydı. Bunlar insanların cehenneme gidip geri döndüklerini iddia ettikleri hikayelerdi. Düşünün, çivilerle kaplı kilometrelerce uzunlukta bir köprü, ruhları yutan dev canavarlar. Bunlar bugünün korku filmleri gibiydi ve cehennemi öyle canlı, öyle somut anlatıyorlardı ki insanlar için tamamen gerçekti.
Ama sonra çok ilginç bir şey oluyor. Fikir o kadar popülerleşiyor ki artık sadece dini bir uyarı olmaktan çıkıyor, bir sanat eserine, bir ilham kaynağına dönüşüyor. Peki korkulması gereken bir yer bir sahneye dönüştüğünde ne olur? Evet, cehennem sahneye çıkıyor. Özellikle Rönesans'la birlikte bir anda hem en büyük sanatçıların ilham kaynağı hem de sokak tiyatrolarının vazgeçilmez bir eğlencesi haline geliyor. Yani resmen bir popüler kültür ikonuna dönüşüyor. Ve tabii ki bu sahnenin en büyük yıldızı kim? Dante Alighieri. Onun ilahi komedyası cehenneme adeta bir anayasa, bir harita yazdı. Her günah için özel olarak tasarlanmış, matematiksel bir kesinlikle iç içe geçmiş tam dokuz katlı bir acı mimarisi yarattı ve bu cehennemi bir daha asla unutulmayacak şekilde zihinlerimize kazıdı. Cehennemin popüler kültüre nasıl sızdığının en ilginç örneklerinden biri de Harley Quinn karakteri. Bakın şu kariyere. Başta paganların korkulu rüyası, şeytani bir ruh. Sonra Ortaçağ tiyatrosunda bir iblis. Derken bir İtalyan komedisinde şapşal bir soytarı ve bugün, bugünse sessiz, komik bir karakter. Korkunç bir iblisten sevimli bir palyaçoya uzanan ne kadar da tuhaf bir evrim değil mi? İşte tam bu noktada John Milton gibi büyük yazarlarla birlikte başka bir kapı aralanıyor. Milton diyor ki, zihin kendi mekanıdır. Cenneti cehennem, cehennemi cennet yapabilir. Bu devrim gibi bir cümle. Artık cehennem dışarıda, yerin altında bir yer değil. Belki de içimizde taşıdığımız bir şey. Lanetlenmenin coğrafyası değil, psikolojisi önem kazanmaya başlıyor. Ve bu düşünce bizi yolculuğumuzun son durağına getiriyor. Cehennemin artık bir yer değil, bir zihin durumu olduğu fikrine. Bilimin ve aklın yükselişiyle birlikte o ateşli çukurlar dünyanın merkezinden alınıp insan zihninin karanlık dehlizlerine taşındı. Aydınlanma çağıyla birlikte bu fikir iyice güçlendi. Voltaire gibi düşünürler dini dogmalara ve batıl inançlara adeta savaş açtılar. Onların meşhur sloganı "rezaleti ezin" aslında tam olarak fiziksel bir cehennem fikrine de bir meydan okumaydı. Akıl artık bu tür korku hikayelerine prim vermemeliydi. Aslında bu modern korkunun tohumlarını çok daha önce Shakespeare'de görüyoruz. Bakın ne diyor? Asıl korkunç olan iblisler ya da ateş değil. Asıl korkunç olan nereye gittiğimizi bilmemek. O soğuk belirsizlik. İşte bu modern insanın cehennemi. Haritası çizilmiş bir yerden çok daha ürkütücü olan o dipsiz boşluk hissi. Kısacası vardığımız nokta şu. Cehennem fikri buharlaşıp uçmadı. Hayır, sadece adres değiştirdi. Dışımızdan içimize taşındı. Eskiden ateş, kükürt, zebaniler vardı. Şimdi ise umutsuzluk, travma, içimizdeki karanlık, yani kişisel iblislerimiz var. Cehennem artık coğrafi bir yer değil, psikolojik bir durum. Peki tüm bu yolculuk bize ne söylüyor? Eğer cehennem en büyük korkularımızı anlamak ve haritalandırmak için icat ettiğimiz bir fikirse, bizim bugünkü modern cehennemimiz neye benziyor? Bu, bugün en çok neden korktuğumuz hakkında bize ne anlatıyor?
Binlerce yılın sonunda anlıyoruz ki, cehennemin hikayesi aslında hep bizim hikayemizmiş. Kötülüğe, adalete ve en önemlisi kendi içimizdeki karanlığa bakışımızın bir aynası.